Basın Yayın ve İletişim Hizmet Kolu'nun kıymetli çalışanları ve sendikamızın sevgili üyeleri. P T T'de görev yapan İ H S'li T R T, T R T'de görev yapan Ö H T'li personellerin kadroya alınması için başlattığımız imza kampanyası sonucunda ülkemizin her bir köşesinden topladığımız yüz bini aşkın, ilimizde bin imzayı bugün kadro bekleyen arkadaşlarımızla birlikte Türkiye genelinde eş zamanlı olarak ilimizde, iş yerimizde P T T Kargo ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderiliyor, gönderiliyoruz. Bu amaçla bu burada toplanmış bulunuyoruz. Kamuda sözleşmeli olarak çalışmakta olan personellerin kadroya alınması hususunda uzun zamandır mücadele eden Memur Sen ve Birlik Haber Sen bir bir iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yürürlüğe giren altıncı dönem toplu sözleşmenin elli ikinci maddesinde kamu ve kurum kuruluşlarının görüşü alınarak sözleşmeli personel mevzuatında düzenleme yapılması suretiyle sözleşmeli personelin statülerinin yeniden belirlenmesine ilişkin çalışma yetkili konfederasyonun katkı ve katılımıyla iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanacaktır hükmünün eklenmesi sağlanmıştır. Bu bağlamda iki bin yirmi iki yılı içerisinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Memur Sen heyetleri arasında birçok toplantı yapılarak çalışanın talep ve beklentileri dile getirilmiş, çalışmanın tüm sözleşmeli, sözleşmelileri kapsaması gerektiği her fırsatta ifade edilmiştir. Sayın basın mensupları, hizmet kolumuzda yer alan Posta ve Telgraf Teşkilatı'nda yaklaşık on iki bin idari hizmet, idari hizmet sözleşmeli personel ve T R T'de dört bin özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personel bulunmaktadır. P T T'de idari hizmet sözleşmeli olarak çalışan personeller K P S S sınavına girerek başarılı olanlar içerisinden atanmış ve bu personeller diğer kamu personelleri gibi memur, memur sendikalarına üye olabile, olabilmekte, toplu sözleşme kapsamında yer almaktadırlar. Aynı iş yerinde aynı işi yaptıkları halde üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi personeller ile aralarında temel ücretleri, iş güvenceleri, sosyal güvenlik hakları, görevde yükselme ve ünvan değişikliği şartları bakımından fark, farklar bulunmakta. Bu durum iş barışını, kurumsal aidiyeti zedelemektedir. Yine T R T'de özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personeller de mevcut T R T personeli ile aynı iş yap- yapmalarına karşın başta iş güvencesi olmak üzere mali ve özlük hakları konusunda birçok problemler yaşamaktadırlar.
Bu, bu minvalde ücret farklılıklarının giderilmesi, iş güvencesinin sağlanması başta olmak üzere aradaki farklılıkların ortadan kaldırılarak iş barışının tesis edilmesi için öncelikli talebimiz bu personeller T R T, P T T ve T R T'de T R T'deki diğer personeller gibi üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi olarak çalışma hakkı elde etmeleri için gerekli düzenlemenin yapılması gerekmektedir. Konuya ilgi P T T ve T R T yetkilileri Ulaştırma Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikalar Kurulu, Twitter etkinlikleri ve son olarak da Cumhurbaşkanımıza konu arz edilmiş. Konunun teknik boyutu ile yapılacaklar en üst perdeden sendikamızca ifade edilmiştir. Her ne kadar P T T kamu iktisadi teşebbüsü kapsamında olmasa da üstlendikleri misyon ve ürettikleri hizmet boyutuyla kamunun en önemli kurumları arasında yer almaktadır. Bu nedenle gerek P T T'deki idari hizmet sözleşmeli gerek ise T R T'deki özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personellerin başta kendileri, eşleri, anneleri, babaları, akrabaları, komşuları ve vatandaşlarımızın imzaladığı yüz bini aşkın imzada talep ettikleri üzere kadro beklentilerini içeren imzaları bugün buradan hep birlikte kargoya veriyoruz. Ayrıca bir kez daha üzerine basarak ifade ediyoruz ve diyoruz ki bu arkadaşlarımız kadroya alınana kadar haklı mücadelemize çeşitli eylemlerimizle ve kararlılıkla devam edeceğiz.